Üstündeki giysi gözünün renginde. Yürüyor, yürüyordu arkasına bakmadan. Onu kaybettim bir kış gününde. Yağmur, yağmur, yağmur yağıyordu durmadan. Ölü taşıyan bir araba araya girdi galiba. Koştum, koştum, yetişemedim. Sanki ölümü kapatan bir sütundu zaman. İnsanlar, otomobiller, dalgın, habersiz, zalim. Alıkoyamadım onu meçhullere dalmaktan. Boşunaydı artık çaba. Boşuna mıydı acaba? Dondum, kala kaldım olduğum yerde. Gözlerimi kaplıyordu duman, duman, duman. Gönlüm ne geçmişte, ne geleceklerde. Bir mahkumdum görülmemiş bir cezaya çarpılan, uğrayan bir azaba, sığmaz hesaba, kitaba.